Adamı ya bak işte arkadaşlar bu yüzden böyle spin atıyor. Spin işte öyle hızlı çevriliyor. Bir kişi mi kalmış? Anar öldü o. Görebilen var mı? Neyse ben video sonunu izlerim. Şimdi bu şunu şu. Adamı bir görsem arkadaşlar. Adam yok. Korkuyor mu? Adam gelecek mi? O yerlerde arkadaşlar. Yani ben görüntümü kapatacağım çünkü önemli. Hadi arkadaşlar ya. Bir çıksa kafasını alacağım ben onu. İmkansız gözükmeyen taş falan. Adam her yerden alabilir bizi. Yani. Korkmaya başladım arkadaşlar. Belki alan ölecek. Heh, alan geliyor. Ya da şu mantarda galiba. Mantarda da olabilir. Yatalığı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Yatalığı görüyorsunuz mu? Gerizekalı adam. Gel lan buraya. Vallahi bayağı attı ha.
Oh. Arkadaşlar öleceğim diye o kadar korktum ki. Vallahi billahi korktum. Yuhu. Adamlar P90 varmış be, en sevdiğim silah be. Bir canıma bakın arkadaşlar. Bari şu ağrı kesici basalım. Bir canımızı fullleyelim. Kalbim küt küt atıyor şu anda. Bakın şimdi kalbim küt küt. Yani. Kalbim küt küt atıyor. Böyle. Yuhu. Kazanan kim oldu? Gene de kazandık. Gene de kazandık ama 4 kill alabildik. Ben korkak değil. Evet arkadaşlar, bu tarzlarda videonun gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle win aldık. Yani arkadaşlar sürekli video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir yandan TikTok videosu atmaya çalışıyorum sizlerle. Arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Tekrardan bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.